Bitcoin sonunda yüz bin doları geçti. Evet arkadaşlar, bir tane Bitcoin'in fiyatı şu anda yüz bin dolardan daha fazla. Peki genel olarak Bitcoin pump yaparken altcoin'lere ne oluyor? Biz hangi altcoin'leri almalıyız? Bundan sonra Bitcoin'de ve altcoin'lerdeki hareket neler olur? Neye göre hareket etmeliyiz? Ben her zamanki gibi bu videoda sizlere Bitcoin için, Ethereum için ve yükselmesini öngördüğüm patlamaya hazır altcoin'ler için detaylı analizler yapacağım. Ayrıca E T F firmalarından bahsedeceğim. Kriptolarda gerçekleşen hacim akışını konuşacağız. Biliyorsunuz Bitcoin yüz bin doları geçtikten sonra özellikle paranın yönü çok önemli olmaya başladı. Para ne tarafa akarsa o taraftaki coinler çok sert yükseliş yapabiliyorlar. O yüzden hacim akışını inceleyeceğiz ve Bitcoin'de şu anda alsat yapanlar için en önemli alım satım emirlerinin nerelerde olduğuna bakacağız. Ama sizlerden ricam videoya başlamadan önce gösterdiğim emeklerin karşılığı olarak gelip buradan videomu beğenirseniz ve buradaki linklerden tüm sosyal medya hesaplarıma ücretsiz bir şekilde katılırsanız memnun olurum. Bitcoin yükselişinin temel analizinden başlayalım. Yükselişin en önemli sebeplerinden bir tanesi E T F firmalarının her gün fiyata bakmadan alım yapması. Adamlar sadece dün bile beş yüz elli altı milyon dolarlık alım yaptılar. Ondan önceki gün altı yüz yetmiş altı milyon dolarlık alım yaptılar. Özellikle yüz bin dolar üzerinde fiyat kalmaya devam ederse Bitcoin tarafında eksponansiyel bir yükseliş görebiliriz. Talep patlaması yaşayabiliriz arkadaşlar. Diğer bir önemli sebep ise dün Bitcoin hakkında Putin konuştu ve Powell konuştu. Powell Bitcoin'in direkt altına benzetti. Sadece altının dijital versiyonu dedi ve Bitcoin dolara rakip değil. Aksine altına rakip, altından daha değerli olabilir. Altının sadece dijital versiyonu dedi arkadaşlar. Zaten bu açıklamalardan sonra Bitcoin fiyatı çok sert bir şekilde yükselişe geçti. yüz bin doları da yukarı doğru kırdı. Daha sonra Putin konuştu. Bitcoin'i kim durdurabilir ki? Hiç kimse durduramaz şeklinde bir açıklama yaptı ve Bitcoin yine yükselişe geçti arkadaşlar. Bu tarz dünyanın en önemli insanların konuşması, Bitcoin hakkında olumlu şeyler söylemesi yükselişin devam edeceğini bizlere gösteriyor. Temel olarak Bitcoin yükseliş sebepleri bunlar. Daha Trump'ın koltuğa oturması var. Daha S E C başkanının görevden alınıp yerine kripto yanlısı başka bir adamın gelmesi var arkadaşlar. O yüzden kriptoda gelecek gerçekten olumlu. Ama bizim burada yapmamız gereken şey şu. Çünkü Bitcoin her zaman sahneye çıktığı zaman önce Bitcoin dominasyonu sert yükseliyor. Altcoin'lerden para çıkıyor ve altcoin'ler düşüşe geçiyor arkadaşlar. Altcoin'ler düşüşe geçtiği zaman bu bizler için bir alım fırsatıdır. Çünkü biz altcoin'leri düşükten aldığımız zaman Bitcoin yükseldikten sonra birazcık yatay harekete bağlıyor ve yatay harekete geldiği zaman para Bitcoin'den çıkıp yeniden belirli altcoin'lere gitmeye başlıyorlar. Zaten ben de bu videoda sizlere paranın Bitcoin'den ilk önce hangi altcoin'lere gittiğini anlatacağım. Kriptolarda gerçekleşen hacim akışına baktığımız zaman özellikle son dört saatte piyasaya giren çok yüklü para var. Bu para en çok Bitcoin'e, daha sonra Ethereum'a, daha sonra Solana'ya, Daha sonra Punut, L T C, Doge, Sui, Gala coinlerine gitmiş. Para ilk önce Bitcoin'den çıktığı zaman bu coinlere gidiyor arkadaşlar. Bu altcoin'leri radarınıza alabilirsiniz. Bitcoin fiyatında şu anda en önemli destek ve direnç olarak çalışacak yer yukarıda yüz beş bin dolar. yüz beş bin dolar seviyesinde şu anda iki yüz on sekiz tane Bitcoin satış emri var. Aşağıda ise en önemli destek arkadaşlar yüz iki bin dolar ve yüz bir bin dolar. Buralarda sıralı kademeli alımlar birikmiş durumda. Dostlar, potansiyelini gördüğüm analizleri, işlemleri, son dakika haberlerini sürekli sizlerle paylaşıyorum. Bakın Telegram'da on iki bin iki yüz yetmiş bir kişiyiz. Hemen videonun altına gelip linklerden ücretsiz bir şekilde kanallarıma katılabilirsiniz. Bakın daha bir saat önce I N J Coin'e long girdik ve buradan çok güzel kar elde ettik. Ayrıca benim kripto kampı V I P işlem kanalım var. Buraya da katılabilirsiniz. Burada da kendi girdiğim işlemleri sizlerle paylaşıyorum. Bakın bu sabah Arbitrum'a girdim. Daha sonra I N J'ye girdim. Zaten oradan kar aldık. Daha sonra Avax'a short girdik. Oradan kar aldık arkadaşlar. Sürekli bu şekilde işlemlere giriyorum. Hemen videomun altına gelip buradaki linklerden benim tüm sosyal medya hesaplarıma katılabilirsiniz. Ayrıca kripto kampı V I P işlem kanalıma katılmak için burada gördüğünüz ömür boyu indirimli linke tıklayıp kaydınızı oluşturun ve bana mesaj atın. İşlemlerimizi biz M E X C borsasında yapıyoruz. Çünkü M E X C borsası dünyanın en ucuz borsası arkadaşlar. on bin dolarlık hacimde bir işlem yapsanız bile sadece iki dolar komisyon ödüyorsunuz. Ayrıca linke tıklayıp kaydınızı oluşturup işlemlerinizi orada yaparsanız hem bana katkıda bulunmuş olursunuz hem de kanallarıma, işlemlerime ücretsiz bir şekilde gelmiş olursunuz. Bitcoin fiyatına dört saatlik grafikte baktığımız zaman normalde fiyat burada gördüğünüz daralan üçgenin içerisinde akümüle oluyordu. Ama dün Putin'in konuşmasından sonra ve Powell'ın konuşmasından sonra çok ciddi bir hacim girişi oldu ve buradaki düşen trend yukarı doğru kırıldı. Fiyat bir iki saat içerisinde doksan yedi bin dolardan yüz dört bin dolara kadar çıktı arkadaşlar. Şimdi on beş dakikalık grafikte aslında yine bir daralan üçgen oluşturuyoruz. Yani Bitcoin ikinci hareketine hazırlanıyor. Eğer bu üçgen aşağı doğru kırılırsa tekrardan yönümüz aşağı doğru olur. Bu aslında bizler için iyi. Çünkü aslında Bitcoin'in şu an birazcık geri çekilmesi yüz bir bin dolar bölgesinde, yüz bin dolar bölgesinde yeni alıcılar oluşturacağı için paranın birazcık altcoin'lere sarkmasına sebep olabilir. Ama üçgen yukarı doğru kırılırsa yeniden dominasyon yükselişe başlar ve altcoin'ler ezilmeye devam eder arkadaşlar. Saatlik grafikte olur da üçgen aşağı doğru kırılırsa hacim profilinde en önemli alım yeri arkadaşlar doksan sekiz bin dokuz yüz dolar bölgesi. Yani doksan dokuz bin dolar bölgesinde ciddi alıcılı bir hacim var arkadaşlar. Eğer Bitcoin fiyatı düşüşe geçerse doksan dokuz bin dolar bölgesinden alım deneyebilirsiniz. Bitcoin fiyatını ortalamalar bazında incelediğim zaman fiyat hem sekiz günlük hem on üç günlük hem elli günlük hem iki yüz günlük bütün ortalamaların üzerinde. Zaten fiyat A T H yapmış durumda arkadaşlar. Ama işin güzel tarafı istikrarlı bir şekilde yükseliyoruz.
Yani fiyat bir anda sert aşağı, bir anda sert yukarı olsaydı bu ortalamalar tarafında bozuk bir görünüm olacaktı. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekiz günlük hareketli ortalama en üstte doğru düzgün bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. on üç günlük ortalama mavi çizgi yine aynı şekilde, elli günlük hareketli ortalama ve iki yüz günlük hareketli ortalama hepsi yükselişe uygun düzgün bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar. Bitcoin A T H yaptı ama Ethereum hala kendi A T H'sinden yüzde yirmi uzakta arkadaşlar. Fiyat dört bin dolar bölgesine kadar geldi. Zaten gelecekti. iki bin sekiz yüzden beri, üç binden beri, hatta iki bin iki yüz iki bin üç yüzden beri sürekli anlatıyorduk Ethereum ucuz kaldı diye. Ama şimdi haftalıkta önemli bir dirence geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir önceki iki tane tepe, haftalık grafikten bahsediyorum. Çünkü haftalık grafikler, özellikle dirençler çok iyi çalışır. Burada turuncu bölgede üç bin dokuz yüz dört bin dolar bölgesinde bir dirençle karşı karşıya. Eğer fiyat burayı geçerse ve Bitcoin yüz bin dolar üzerinde kalmayı başarırsa bence hızlı bir şekilde Ethereum tarafında da A T H görürüz. Zaten dört saatlik grafikte Ethereum burada gördüğünüz yükselen kanal içerisinde kalmaya devam ediyor arkadaşlar. Düşüşlerde üç bin yedi yüz kırk bir, daha sonra üç bin beş yüz elli önemli destek olarak çalışabilir. Bunun dışında buradaki kanalın üst bandını direnç, alt bandını ise destek olarak takip edebilirsiniz. Buralar bizlere gün içinde önemli alsat fırsatları verebilir. Geçen hafta Solana için düşüş analizi yapmıştım. Bitcoin yükselirken Solana düşüşe geçti. iki yüz on sekizlere kadar düşüş yaşadı arkadaşlar. Ama bugünden itibaren Solana yeniden yükselişe geçti. Çünkü Bitcoin yükseldikten sonra para her zaman için ilk önce Solana ve Ethereum'a akıyor. Bunu senelerdir ben çok iyi tecrübe ettim. Bitcoin yükseldikten sonra fiyat birazcık durulsun, para hemen Solana ve Ethereum'a gitmeye başlıyor arkadaşlar. Zaten dört saatlik grafikte de fiyatı incelediğimiz zaman aslında yirmi iki Kasım'dan beri düşen bir trend vardı. Bu düşen trendin ardından Bitcoin yükselmesiyle birlikte biz de bu trendi yukarı doğru kırdık ve yukarıdaki ilk hedefimiz iki yüz kırk sekiz dolar oldu. iki yüz kırk sekiz dolardan sonra iki yüz altmış beş dolar bir sonraki hedefimiz olabilir arkadaşlar. Düşüşlerde bizler için en önemli destek burada gördüğünüz iki yüz günlük hareketli ortalama bölgesi iki yüz yirmi dolar bölgesi olabilir. Biliyorsunuz Trump seçimi kazanınca Doge sıfır nokta bir sentlerden sıfır nokta kırk beşlere kadar çok sert yükselişler yapmıştı. Ama yaklaşık iki haftadır üç haftadır Doge burada yükselen trend bayrak formasyonu içerisindeydi. Dün Bitcoin'in yüz bin doları yukarı doğru kırmasından sonra, Putin'in konuşmasından ve Powell'ın konuşmasından sonra Doge'de çok önemli direnç bölgesini yukarı doğru kırdı ve yükselişine hazır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yukarıda mor bölge sıfır nokta kırk dört bölgesi üzerinde kaldığımız sürece bence Doge'deki yükseliş hızlanabilir. Doge yeniden sahneye çıkmaya hazır diye düşünüyorum. Ripple'da sıfır nokta ellide, sıfır nokta yetmişte, sıfır nokta doksanda, bir nokta onda, bir nokta seksende, iki nokta kırkta sürekli analizler yaptım ve hep yükseliş analizleriydi.
Ama son bir iki gündür Ripple tarafında düşüş görmeye başladım arkadaşlar. Ripple piyasadan birazcık daha negatif ayrışıyor. Yani Bitcoin yükseldi. Şu anda Ripple iki seksenlerden iki otuza kadar düştü. Alım yapalım gibi bir hataya bence düşmeyin. Çünkü Ripple şu anda piyasadan daha negatif. Hatta bu sabah Bitcoin'in sert yükselmesine rağmen Ripple iki on sekizden tepki aldı. Ama bu tepki çok da yeterli değildi arkadaşlar. M A C D indikatörüne bakın. Sadece birkaç saatliğine yeşil oldu. Daha sonra histogram yeniden düşüşe geçti. Hatta fiyat sürekli birbirinin altında dipler oluşturmaya başladı diyebilirim. Bence Ripple'ın bir seksenlere kadar gelip yeni bir destek bulması lazım. Gerçekten alıcılı güzel bir destek bulduktan sonra yönünü tekrardan yukarı doğru çevirebilir. Ama şu anda piyasa iyi olsa bile bence Ripple'da o kadar iyimser olmayın. Şahsen ben o kadar iyimser değilim. İyimser olacağımız en önemli coinlerden bir tanesi I N J. Bu sabah otuz üç dolar bölgesinden ben long verdim. Fiyat otuz beş dolara kadar geldi. Bitcoin fiyatı aynı yerde ama I N J neredeyse yüzde on yükseldi arkadaşlar. Çünkü iki yüz günlük hareketli ortalamasından destek aldı. Burada önemli direncini hacimli bir şekilde geçti. Ben de burada long verdim arkadaşlar. Bence I N J yükselişine devam edebilir. Eğer siz benimle birlikte işleme girdiyseniz gri bölgeye stop koyup işlemin devamını bekleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Her gün sizlere girdiğim işlemleri, potansiyel olan coinleri paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.